hakimim Karanlık gecede kara sudan zap suyuna giden yol. Dolunay azaplığında vatanımın ay örgüsü saçlarına vurgun düşmüşüm. Alın yazımızda vatan ve bayrak şehitlik yazılmış. En güzel türküyü ...kurşun söyler özüme... ...ola ki... ...tendürek ağdı... ...cudi... ...gabar türkülerinde... ...muhabbeti bulurum bir zaman... ...şehadet aslanlarının savaşında... ...ölümsüzlük... ...şehitlik... ...bayrak hilalinde ...can veren... ...kan veren yiğitler... ...yar gönlümüze düşende... ...çıktık dağların başına... Karanlık gecede el uzattık hilale Vurgun yedik seher rüzgarında Gurbet türküleriyle selam ettik yar diyarına Savaş türkülerinde kendimizi bulduk Vatan türküsüyle toy eyledik her zaman Kürşat baskınlarında Şehadetime destur verilirken Tekbir ilahi ki bayrandaki iman Yıldız yüceliğinde Vatan olası gönül Neylerim Neylerim sensiz acem Seninle gezerim şavşatı, karsı Seninle inerim Bingöl'den gölden vana Muştan el ederim Adıyaman'a ben deli sevdalar yaşarım kuzu geçerken Keleş sesinde yas tutarım ölen şehitlerin ardından Divanesi olduğum Anadolu'yu gezerken Nasibim bir kurşun olup da düşersem toprağa Eğer, eğer toprağını aşmış ise bağrını Damla, damla düşüyorsa toprağa fen. Bayraklara sarılıyorsa tabutlar! Analar, analar ağlıyorsa yiğit erlerinin ardısına! Gelinler, gelinler yas tutuyorsa yiğit erlerinin ardından! Ki Türk Devleti öksüz kalacaksa eğer... ...koyver Şahin misali saldırsın! İbrahim'in delilerini Mehmetçesine, Çakal sürüsüne! uzakta kaldıkça ulu kocaların ak sakalların duası üstüne olsun.